Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte patates biçeceğiz. Arkadaşlar ben birazcık patatesimi biçmiştim. O patatesleri buraya getirdim. Buradaki depolara koyacağım. Ayrıca arkadaşlar abone olup like atan herkesin yorumuna kalp bırakıyorum. Bu arada arkadaşlar yeni videolar da gelecek. O videolar için takipte kalın. Arkadaşlar bu arada neden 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 Rambo'nu şeye bağladın diye sorarsan arabaya. Çünkü arkadaşlar nedeni şu, benim bazı motorlarımı hiç müsait olmuyor. Benim her zaman arabalarım müsait. Ben de gittim arabaya yerleştirdim ya. Ne yapabilirim? İşte bu yüzden arkadaşlar şu anda benim motorlarım da patates biçiminde. Bu patatesleri biçeceğim, biçeceğim, biçeceğim. Cem biçebildiğim kadar biçeceğim yani. Arkadaşlar bu arada ara sıra mesaj gelebilir. Siz onları çaktırmayın. Bakın arkadaşlar. Size bir şey söyleyeceğim. Gördüğünüz tarlaya şey ekeceğim ben. Ee, ayçiçeği veya arpa ekeceğim. Balya, balyasını da çekeceğiz. Yani siz merak etmeyin. Ben ben bu sezonluk ben bu sezon işimizi yapacağız yani. Bu sezon yapmamız gerekenleri yapacağız. Allah. Motorumuzdan birisi dolmuş. Keyil mi dolmuş? Keyilimiz dolmuş. Evet şöyle. Durmadan yakın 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 yakın. Niye boşaltıyor? Abo, ikisi de mi dolmuş? Bir dakika arkadaşlar. Kapat. Arkadaşlar bu arada ben Ekim'de e, şeyi biçimde bir şey fark ettim. Neydi? Arkadaşlar tarla böyle iz bırakmıyor. Hani Aydın'da, Aydın'da, Ekim'de falan iz bırakır ya. Burada iz bırakmıyor. Bakın gördüğünüz gibi bunlar hiç iz falan filan iz tarzı bir şey yok yani. Olmuş mu? Devam edelim. Arkadaşlar ben size ben geldi çiftliğe tanıtım videosu atacaktım. İlk ilk şey short'tan ilk uzun videom olduğu için. Ama şey çiftliği çiftlikte bir tane hata yaptım. O hata yüzünden işte anlatım videosu falan gelemedi. Arkadaşlar işte bu yüzden ben bu tarz burada arkadaşlar bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız beş bin like atmanız benim için yeterli. Arkadaşlar şöyle ben arabamı park edeyim. Bir tane rastgele bir tane tarlaya park edelim arabamızı.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar bir videomuz olsun. Diğer videoları daha uzun çekeceğim çünkü ben fazla müsait olmuyorum. Bugünlük bu kadar olsun yani. Şimdi diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ve kanala abone olun. Hadi görüşürüz.